Durdurma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle Brawl Stars oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, ben bugün titi çıkardım. Muhammed'in titi çıkarması için daha baba alması lazım.
Görüyorsunuz kupamı. Kupamı görüyorsunuz. Kupamı görüyorsunuz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kupam Muhammed göstereyim mi? Evet.
Bak. Arkadaşlar bana 4-1 oldu.
Arkasında
Kupasını herhalde şöyle de gösterebiliyorduk. Bakın. Nerede o şey? Her şey. Bakın 4013 kupa. Tek zaferde 1308 kupa.
evet.
Çift zaferde 75. 3'e yok artık.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte beni.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars videosu çekin. Dün bir tane daha Brawl Stars videosu çekmiştim. Ana o neydi? Ha, Küflü Mike gelmiş.
Arkadaşlar ben o küflü Mike'ı alacağım.
Baran'ın parası çok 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 oldu herhalde. O 70 benim param. Nerede gözüküyordu ya? Burada mıydı? He. Burada görüyorsunuz. Şu kalkan parası.
Bende o arkadaşlar, bende ondan kaç tane var? Bende ondan 774 tane var.
Evet arkadaşlar, size hemen bir gösterebilir miyiz bilmiyorum. Hemen burada kamera açayım arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. He, oldu. Evet arkadaşlar, göstersin bana. Bakın. Göremiyorsunuz bilmiyorum ama. Arkadaşlar size ters gözüküyor ya. Yani kardeşimin bayağı bir şeyi var. Arkadaşlar kupası. Yani o Epimon şey varmış. Şurada aynı zamana gitti. Arkadaşlar o değil de yeni sezon yaklaşıyor.
Aha, bir gün.
20 saat sonra 20 saat 22 dakika sonra arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu boss savaşı yasak bölge. Bakın.
Arkadaşlar benim Nani'nin kostümü var. Kaç TL? O 149 TL Nani'nin kostümü arkadaşlar bende. Ben demişken ben Nani kostümü ya.
Arkadaşlar boss savaşı oynuyoruz. Baran'ı bekliyoruz, hemen alsın karakterini. Ben hepsini alacağım.
Aldım abi karakterimi.
Arkadaşlar fırlatmayı alıp şey ama boss'u çok kolay öldüremiyor. Boss fırlatmayı almayacağım arkadaşlar. Başlıyoruz.
Arkadaşlar ben şimdi annesini yaptım.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmanıza gerek yok. Ben abone toplamak için de sizi eğlendirmek için YouTube kanalı açtım. Kendim de eğlenmek için açtım arkadaşlar YouTube kanalını.
Arkadaşlar ben de neden açtım YouTube kanalımı?
Puh.
Neden? Nedense ben YouTube kanalımı olmasını dilerdim ve artık var o. Hadi Muhammed, hani burada.
Arkadaşlar kanalıma abone olmak istemiyorsanız olmayın.
Ben
Anne. Yemedi yemedi. Allah şanslı.
Arkadaşlar şanslıyız ki bunun sinirlenme sesi yok. Arkadaşlar şanslıyız ki bunu sinirlenme sesi yok.
Koy.
Demin de tekrar etmiştim.
Oh ıska yedi. Gel.
Muhammed geldim gel.
Gel boksör boksöre karşı. Selamünaleyküm Baransu.
Nasıl yanında
Arkadaşlar bizim bir tane arkadaşımız var. Miraysu adı. Ben ona Miray da diyorum. Miraysu da diyorum. Miray, bir Miraysu bir de Miray diyorum ben ona. Ona Miraysu derken arkadaşlar kardeşime de Baransu dedim bir gün. Yani kafam çok karıştı o gün.
Baransu.
<laughs> Baransu da yakışıyor Muhammed Ali mesela.
Bir de o Miray, işte o Miraysu da kardeşi var, adı Rocky.
Evet.
Daha 5 yaşında, ben de 6,5 yaşındayım. Yaşları biraz öldü <laughs> söyler.
Yok oğlum o kadar yaşında değil oğlum. Küçük küçük.
Ya 5. O yüzden sizi diyorum.
Arkadaşlar ödevleriniz nasıl gidiyor? Benim ödevlerim bitti şu an.
Benim ikisi de bitti arkadaşlar. Benim de söylemiştim, ödevlerimin yazılılarını bitirdim. Muhammed bekle ölme. Geldim Muhammed gel.
Yok ölsem de Byron var. O da ölürse Allah rahmet eylesin.
İşte arkadaşlar ben eski hesabımda Byron çıkarmıştım 7'de.
Oo. Evet. Buradaki tüm karakterleri çıkarmıştı.
Aha.
Ya El Primo, Nani, Byron.
Nani. Tabi o öbür hesabımda en son çıkardığım karakter de Nani'di.
Çiçi çiçi. Arkadaşlar hocam. Oh baley yok.
<laughs> Vallahi.
Bro. Adı neydi lan o?
Byron.
Byron, Byron. Anne! Üstüme koyuyor köpek. Aa Byron bana sıkınca can geliyor. Sık.
Aha. Ben onu Byron'u aldım.
Sık Byron bana sık. Bana sık. Sık bana. Oh teşekkürler. <laughs> Oh ne kadar teşekkür etsem.
Oha.
Yok artık. Gele gele benim
Muhammed bir şey diyeceğim. Nani bu.
kendimi feda ediyorum.
Muhammed. Nani o keskin nişancı robotları tek atıyor.
Edemedim. Yani keskin nişancı robotlar.
Hı hı.
El Primo da atıyor. Ölmedin değil mi?
Ölmedim.
Ne oldu ya? Arkadaşlar internet kastı.
Arkadaşlar beni göremiyorsunuz. Ben çok iyi oynuyorum. Direkt öldüm şimdi. Ben Byron tek başına kaldı.
Muhammed niye dalmıyorsun?
Arkadaşlar ne oldu arkadaşlar? Ben bir video durdurdum. Evet arkadaşlar, güzeldi sonunda bir oyundan çıkıp bir yerden girdim. Size orayı göstermek istemedim. Çok fazla uğraştım herhalde. Bir video durdurmak, bir şey yapma.
Arkadaşlar şu an tam keskin nişancı.
Aa. Aa, sana tek.
Muhammed ben şu keskin nişancı var.
Hayır, hayır. Ya yine kasardı.
Bayram.
Aa.
Bayram yapma ya. Bayram.
Yok artık. Ya.
Arkadaşlar kaybettim.
Arkadaşlar.
Var ya ben de bayram olsaydı şimdi takır tukur yapıyordu.
Hayır. Bir de bize can verecektin değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Şu ikili mücadeleyi biz kaybettik. Arkadaşlar. Zaten söylemiştim sanki diğer Brawl Stars olmaz. Ben Daryl alacağım ya. Daryl. Hayır yok, ben Karalı. Arkadaşlar ben Karalı yeni çıkarmıştım. Ha evet arkadaşlar. Her şeyi söylemiştim. Söyledim. Tekrar söylüyorum ya. Ama ben Rose'u alıyorum. Çift hesaplaşmaya gireceğiz. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Hala iyi misiniz?
Muhammed. Muhammed var ya. Şey benim de iki aksesuar da tamamlandı. O ikinci aksesuar var ya.
Böyle
Ne yapıyor söyleyeyim mi? Yana gelen kişileri yavaşlatıyor.
çok iyiymiş.
Yana kim?
İki kişi gelse bile, iki kişi gelse bile
Bir de böyle yuvarlak var. Muhammed bir de var ya vurmasını hasarını birazcık daha azaltıyor.
arttırıyor. Azaltıyor mu?
Hı.
Kimin? Her düşmanın.
Mesela yana geldiğinde hem yavaş.
Evet arkadaşlar, Daryl'ın güzel bir özelliği varmış.
İki tanesi. İki tanesi.
Benim sadece tek aksesuarı olan karakterlerim El Primo, Primo, Primo. Arkadaşlar ben hiç Jessie'ye basmıyorum. Çünkü El Primo'nun şey olmayansına az kalmış. Yani özel gücünü olmasına çok az kalmış. Arkadaşlar yükselttim. Ama bu kadar parayı da çok zor ya. Bu son yükseltme olur inşallah. Bunu almışım. 1250. Şurada görmüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki oku da aktif edin. Evet arkadaşlar.
Bak görüyorsunuz.
Yani benim en çok rütbeli karakterim.
Primo.
Evet o iki aksesuarı tamam olan El Primo en çok yükselttiğim karakter El Primo.
Epo mu?
El Primo en sevdiğim.
Ya arkadaşlar şununla ilgilenmeyin. Ben de şey neydi?
Nani Edgar.
Penny'in iki aksesuarı var. Daryl'ın iki aksesuarı var. Başka aksesuarı.
Bunun da bir şey, bunun da iki aksesuarı vardı.
Ne oldu arkadaşlar? Aa, bana niye çok kasıyor? Arkadaşlar Minecraft videomu çektim bugün. Sabah köründe. Kaçıydı bilmiyorum. Arkadaşlar ben hiç netherite bulamıyorum ama elması da zar zor buluyorum. Zümrüt de kendim oynadığım zaman bulmuştum.
Arkadaşlar bir de benim panda neydi?
Arkadaşlar
Aksesuarım var. O da Nita'da panda kostümü var. Nita'da o aksesuar da ayısına kalkan almak.
Arkadaşlar Minecraft'ta belki şeyde oynayabiliriz nedir? Modlu haritalarda oynayabiliriz yine bir. Arkadaşlar üzgünüm, görüşürüz. Durduramıyorum.